Tebrik ederim Nilgüncüğüm.
Sağ ol Semracığım.
İnşallah yakında çoluk çocuğa karıştığınız günleri de görürüz.
Yok canım, o kadar aceleci değiliz.
Allah ikinizi de mesut etsin.
Darısı başına.
Sedat nerede?
Sedat'ı bulmak istersen kızların arasına bak.
İşte böyle. Anladım, anladım. Merhaba Sedat.
Oo, merhaba Tuğrul. <laughs> Nerede kaldın ya?
Ancak gelebildim.
Gel seni kızlarla tanıştırayım.
Dur, önce bir nefes alalım. Yoksa kız kardeşinden sonra yakında seni de mi baş göz edeceğiz?
Ben mi? Allah göstermesin.
Neden, evlenmeye niyetin yok mu?
Aa, enayi miyim evleneyim? <laughs> Ortada kızdan bol ne var? <laughs> Beğen beğen al.
Yahu bu da kim?
Bilmem, benim tanıdıklarımdan değil.
Hoş geldin Perihan.
Allah mesut etsin Nilgüncüğüm.
Çok teşekkür ederim canım.
Tanıştırayım, kardeşim Cengiz.
Memnun oldum. Gel, öbür arkadaşlar da seni bekliyorlar canım.
Ya bu yavru kuşu nasıl oldu da bugüne kadar görmedik? <laughs> Böyle tatlısına can kurban.
Bana bak, ağzını topla, karışmam yoksa.
Hı? Bak veledin zoruna. Hadi bas git buradan, ayak altında dolaşma.
Ben velet değilim. Kimse de ablama dil uzatamaz.
Ay, sen onun kardeşi misin? <laughs> Öyle söylesene be birader. <laughs> Gel kucaklaşalım seninle, barışalım.
Okul bittikten sonra hiç görüşemez olduk Perihancığım.
Evden pek dışarı çıkmıyorum da ondan.
Ne yapıyorsun evde?
Anneme yardım ediyorum, bebeğe bakıyorum.
Şimdiden evliliğe talim ediyorsun desene.
Perihan, hadi gidelim buradan.
Ne oldu gene? Daha yeni geldik.
Şurada serserinin biri var, canımı sıktı.
Ne yaptı?
Senin hakkında ileri geri laf söylüyor.
Peki benim ne suçum var bunda?
Hayrola, bir şey mi var? İki kardeş bir kenara çekilmişsiniz, ne kaynatıyorsunuz böyle bakayım ha?
Söylesene ne olduğunu.
Şu ikisi. Geldiğimizden beri Perihan'dan gözlerini ayırmadılar.
Ah, kabahat bende! Sizi daha tanıştırmadım. Tuğrul!
Efendim?
Gelir misin biraz? Teyzemin oğlu Tuğrul, yüksek mühendis, sınıf arkadaşım Perihan.
Çok memnun oldum efendim.
Teşekkür ederim, ben de.
Nilgün hep sizden bahsederdi. Demek tanışmamız için kısmet bugünmüş.
Kısmet öyleymiş demek.
Hadi gidelim abla, geç kalıyoruz.
Yahu birader bey, gel bak sana enteresan bir şey anlatacağım.
Neslihan, yeni bluzunu ablana ver de o giysin bugün.
Yeni bluzumu olmaz. Ben giyip misafirleri karşılayacağım.
Sen niye karşılayacaksın? Misafirler seviyorlar ki.
Ya kime geliyorlar?
Perihan'a.
Bu adam bize niye geliyor bugün?
Tuğrul'u mu soruyorsun?
Evet. Nişan günü Perihan'ın yanından bir an bile ayrılmadı. Bu eve adım attırmam ona.
Hadi bakayım, sen karışma her şeye.
Bu evde bizim sözümüze kulak asan yok.
Sen de boyun kadar konuş öyleyse.
Elini biraz çabuk tut Hüsnü, misafirler neredeyse gelirler.
Hay ya Rabbi, nereden çıkardınız bu işi başıma?
Kızını gece yarıları partilere, nişanlara gönderirsen kapını böyle aşındırmaya başlarlar sonra.
Bir şey değil babacığım, top geldi.
Hay Allah!
Aman ne biçim yer burası böyle, çöplük gibi!
Ya!
Hüsnü Bey'in evi hangisi çocuklar?
Babamı mı arıyorsunuz?
Sen Hüsnü Bey'in oğlu musun?
Evet. Siz kimsiniz?
Ben Tuğrul'um. Hadi evinizi göster bize.
Ver 1 lira göstereyim.
Cengiz! Cengiz! Açıver kapıyı, ben tıraşımı bitireyim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk oğlum.
Hoş bulduk oğlum.
Şöyle içeri buyurun.
Sağ ol çocuğum.
Merhaba.
Oh, merhaba delikanlı, ne haber?
Aa, hadi kızım, elini çabuk tut, geldiler.
Hazırım anneciğim.
Perihan, kolye ne oldu?
Demin oradaydı, sen takmadın mı?
Yok canım. Ha, bizim yumurcakların işidir. Ver şunu kız, oyunun sırası mı şimdi?
Ne olur biraz takayım anneciğim, sonra veririm.
Misafirler gittikten sonra veririm, o zaman takarsın.
Ben şimdi istiyorum, ben şimdi istiyorum.
Ne kadar güzel! Bunu artık ben mi takacağım?
Bugünlük, misafirler gidinceye kadar.
Yarın da ben takayım mı anne?
Düşünürüz. Sen şimdi koş, bizim odadan benim rujumu getir.
Bu evde her işi bana yaptırıyorsunuz ya!
Ruja ne lüzum var anne?
Aa, bugün pırıl pırıl, dünyalar güzeli olmanı istiyorum.
Hı, alın bakalım.
Aman Allah'ım, sen hala buralarda mısın?
Saatlerdir kravatımı arıyorum. Gözüne iliştim bir yerde.
Kravatının bekçisi miyim ben? Artık sen de malına sahip olamazsan çocuklar ne yapsın?
İçerideki misafirler niçin geldi söyle de biz de anlayalım.
Bilmem.
Bilmiyorsun da neden saatlerce ayna karşısında süsleniyorsun?
Of Neslihan! Bazen amma da çok konuşuyorsun sen.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Zahmet etmişsiniz. Sağ olun.
Estağfurullah. Bendeniz Emrullah Tanrıkulu. Size oğlumu takdim edeyim hanımefendi, Tuğrul. Kendisi mühendis mektebini pek parlak dereceyle bitirmiştir. Eşim Safiye Hanım
Memnun oldum.
ve hemşirem İfakat Hanım.
Memnun oldum.
Hayırlı her işte parmağı vardır hemşiremin.
Demek sizin çöp çatanlığınızı Nilgün yaptı ha?
Kendisi evleniyor diye arkadaşları da boş kalsın istemiyor.
Aman abla, senin hiç niyetin yok sanki.
Sen terbiyeni takınsana. Ne var gülünecek?
Sana ne be, gülmek de mi yasak?
Gülmenin de bir edebi var. Seninkisi gülme değil, fingirdeme.
Gene ne patırdı ediyorsunuz burada?
Babacığım hep bana sataşıyor, ne yapsam kabahat.
Beni hiç saymıyor baba, dikleniyor hep.
Kesin! Hırlaşmanın sırası değil. Hadi Perihan, misafirlere meyveyi götür.
Niye o götürüyormuş, ben götürürüm.
Sen her şeye burnunu sokmasana! Aa, dur bakayım. Nedir o boynundaki? Ulan kopuk, kravatıma da mı sahip çıktın?
Ne yapayım? Bir kravat bile almıyorsun bana.
İllallah sizlerden! İnsanı illet edersiniz!
Baba, ben de geleyim mi misafirlerin yanına?
Hayır, sen burada kal ve uslu uslu otur.
Bırak o boyaları Mine, suratını maskaralara çevirmişsin.
Maş.